Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Arkadaşlar bugün bir pet yumurtası alıp bir açılış yapacağım tek başıma. Belki arkadaşlar da gelir, bilmiyorum. Ben bir an önce gideyim, bir adet pet yumurtamı alayım ve içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar buradan pet yumurtamızı alabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Hemen gelelim şuraya. Dükkanımız burası. Kaç paraymış bir bakalım. Vay, yedi yüz elli. Gel benim tatlı petim. Şuna bakın arkadaşlar, yürüyor bu ya. Yürüyor, yürüyor. Daha şimdiden dinozoru haline dönüşmüş bile. <laughs> Nasıl bir yumurtaysa. Arkadaşlar şu anda petimizi aldık ve buradan bir an önce ayrılalım. Hoppa. Arkadaşlar biliyorsunuz petimizin bazı istekleri var. O istekleri yapmak zorundayız. Yoksa içinden yavru çıkmıyor arkadaşlar. Yavru çıkmıyor. Arkadaşımızın çok güzel bir peti var arkadaşlar. Şuna bakın, tam bir dinozor. Hayırlı olsun Crazy. Güzel petim varmış. Bakalım benimkinden ne çıkacak. Petimizle arkadaşlar şöyle sokaklarda geziyoruz. Aa, su istedi. Ne versem acaba? Hemen isteğini yerine getirelim. Ona ben bir limonata ikram edeyim. Bakayım ne yapacak? Alacak mı? İçiyor mu? Beğenmedin mi? Aa, içti, beğendi beğendi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gel, yorulmuştur arkadaşlar. Kucağıma alayım, biraz gezdireyim. Petimin içinden acaba ne çıkacak arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. O hava karardı. Eve mi gitsek acaba? Eve gidelim, evet. Hemen evimize gidelim arkadaşlar. Hoppa, ışınlanalım. Hemen ışınlanıyoruz eve. Oh, evimize geldik. Petimi şöyle oturtayım arkadaşlar. Otursun. Televizyon mu seyrediyorsun? <laughs> İyi, seyret seyret bakalım. İçinden acaba ne çıkacak? O kadar merak ediyorum ki. Ben de oturayım biraz televizyon seyredeyim. Oh, bembeyaz oldu ekran. Ne oldu? Televizyon bozuluyor mu acaba? Bozulma sakın. Petim iyi misin acaba? Petimiz bayağı dinleniyor arkadaşlar. Isınsın çünkü sıcak yerde olması lazım. Yumurta o zaman daha çabuk patlıyormuş. Öyle diyorlar arkadaşlar. Ben güzel bir yemek yiyeyim arkadaşlar. Bir pizza alalım diyorum. Evet, pizzamızı götürelim. Hoppa. Götür adamım, götür. Yarasın. Adamımın da ihtiyacı var arkadaşlar beslenmeye. Evet, bir de limonatamızı içelim. Ondan sonra ben gideyim petime bakayım arkadaşlar ne durumda.
Hoppa. Götür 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 götür. Harika. Gidelim bir petimize bakalım arkadaşlar. İsteklerini görmemiş olabiliriz. Petim ne yapıyorsun? İyi misin? Gel bakayım kucağıma. Belki su ister arkadaşlar. Ona götüreyim, biraz su vereyim. Su içer misin? Bakalım. Oo, bayağı susamış arkadaşlar. Benim petim şu anda duşunu almak üzere ve bitti bile arkadaşlar. Aa, partiye gidelim diyor, partiye. Tamam gidelim. Hemen arkadaşlar götürmem lazım. Hemen hemen büyüme yarıya geldi arkadaşlar. Çok hızlı şekilde büyüyor. Parti diyor, parti. Partiye gidiyoruz. Böyle neden yapıyorum ben? Hemen araç alayım. Hemen bir araca binelim. Şu ileride bir su partisi var. Orayı çok seviyor petler. Orada eğlendiriyoruz. Daha kısa zamanda büyüyorlar. Ve geldik. Evet, inelim. Ha, arabam gidiyordu. Az kaldı. Partiye geldi. Şu anda sevinçli arkadaşlar. Şu anda çok sevinçli. Hadi gidelim. Hoppa, suyun içine atlayalım. Hop, yüzdürüyoruz arkadaşlar. Yüzen yumurta bu. Yüzen yumurta diyelim. <laughs> Daha doğmadan yüzmeye başladı. Biraz da kendisi yüzsün. Evet. Hadi bakalım, oyna oyna oyna. Suda oynamayı çok seviyor demek ki. Gel şu topların üstüne çıkalım. Çıkabiliyor musun? <laughs> Oho, çıkmaya çalışıyor. Çok ilginç arkadaşlar, çok ilginç. O oynuyoruz beraber. Harikasın sen ya. Harika. Harika arkadaşlar, harika harika. Oh tamam. Parti işlemini de tamamladık. Arkadaşlar yumurtamız bayağı gelişmeye başladı. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Hop, uçma adamım. Arkadaşlar petimize şöyle biraz kısa bir şehir turu yaptıracağım. Biraz yorulsun, belki güzel uyku çeker. Okulda isteyebilir arkadaşlar. Okula götürsek mi acaba? Bir okula götürelim. Evet, geldik okula. Gel bakalım benim tatlışım. Hoppa, kaptım arkadaşlar. Fazla sarsmayalım. Okula geldik, bakalım okul istiyor mu? Hayır, okul istemiyormuş arkadaşlar. Acaba uyku istiyor mu? Uyutabiliriz burada. Evet. Aa, uyku istiyormuş arkadaşlar. Ve uyku işlemini de tamamladık. Arkadaşlar patlamak üzere benim petim. Çok kısa zamanda büyüdü, şaşırıyorum. Nasıl oldu böyle? Merhaba arkadaşım, sen pet büyütmüyor musun? Arkadaşımız hala dinozorunu büyütmeye çalışıyor. Bayağı güzel bir dinozor çıkmış ona. Acaba bana ne çıkacak arkadaşlar? Birazdan göreceğiz diyorum. Şuralarda dolaşalım. Arkadaşlar büyük ihtimalle hastanede bir doğum olabilir şu anda. Onu da bilmiyorum. Buralarda biraz takılayım diyorum. Hadi bir şeyler iste çabuk. Çabuk bir şeyler iste. Çok heyecanlıyım şu anda.
Onu biraz böyle sersem edeyim arkadaşlar. İstekleri artsın diye uğraşıyorum. Acaba yemek versem mi? Neden bir şey istemiyorsun petim? Neden acaba arkadaşlar yumurtam bir şey istemiyor şu anda? İhtiyaçlarını mı anlayamadım acaba? Yemek versem mi arkadaşlar? Bir yemek verelim. Pizza yer misin? Dur bakalım yiyor mu? Evet yiyor ama ihtiyacı yokmuş. Bir de arkadaşlar şey vereyim, limonata vereyim. Belki limonata sever. Bakalım seviyor ama ihtiyacım yok diyor. Evet arkadaşlar, ihtiyacı olmadığı şeyleri vermememiz gerekiyor aslında. Ben unutmuş olabilirim diye vermeye çalışıyorum. Bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz. Bakalım son isteği ne olacak? Hiç kampa falan da gidelim demedi. Acaba ne isteyecek? Aha! Arkadaşlar tam kamp demiştim, kamp istedi. Demek ki doğum olayı kampta gerçekleşecek. Kampa gidiyorum ben. Hadi gel arkadaşım, sen de gel. Arkadaşlar gerçekten petimden ne çıkacak çok merak ediyorum. Doğum anı gerçekleşecek kampta. Ve kampa geldik. Evet diyoruz, kampa geldik arkadaşlar. Bakalım kampta ne olacak, ne olacak? Gel buraya gel. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir oturtalım şuraya. Otur bakalım. Şimdi gözlemliyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Patlamak üzere yumurtam diyorum. Patlamak üzere, hadi. İçinden çok güzel bir şey çıksın. Evet arkadaşlar, yumurtamız patlamak üzere. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, patladı. Acaba ne çıktı? Arkadaşlar bu ne? <laughs> Çok ilginç bir şey çıktı. Bakayım şuna. Aslan yavrusu gibi bir şey arkadaşlar. Aslana benziyor ama. Kaplan mı aslan mı? Dinozor, nasıl bir dinozor bu? Sabertoh diyor arkadaşlar ve hastalandı. Doğar doğmaz hastalandı arkadaşlar. Hastaneye yetiştirmemiz lazım. Gel çabuk gidiyoruz hastaneye. Koş koş gidiyoruz hastaneye. Atla arkadaşım, seninkiler de hastalandı galiba. Gidiyoruz. <laughs> Petimiz daha doğar doğmaz hastalandı arkadaşlar. Direkt hastaneye doğru gidiyoruz. Hemen onu iyileştirmemiz lazım. Ne oluyor ya? Bir okul diyorsunuz, bir bilmem ne. Ne kadar çok istekleri var arkadaşlar. İstekler böyle peşi peşine geliyor. Hastane nerede? Aa, burada. Gel bakalım, gel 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 gel. Hemen şu peti kapmam lazım. Gel buraya. <laughs> Hemen arkadaşlar ateşi çıktı galiba. Dumanlar çıkıyor etrafından.
Selamlar doktor bey. Hastanız var. Evet, yumurtası hastalanmış onun da. Hemen hallet arkadaşım. Evet, yumurtası taptaze oldu. <laughs> Bizimkini de koyalım arkadaşlar. Çok kızgın bakıyor. Bayağı da güzel görünüyor aslında. Evet arkadaşlar. Aslan mıdır, kaplan parçası mıdır arkadaşlar? Güzel bir petimiz oldu. Gerçekten değerli bir pet olduğunu da söyledi kardeşimiz. Değerli bir petim var abi diyor. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Kaplan parçasını götürelim. Kaplanım çıktı. Dişleri bile daha yeni çıkmış arkadaşlar. Kocaman kocaman dişleri var. Evet arkadaşlar, evet. Kaplanı şu anda taşıyoruz da. İleride belki kocaman olunca üstüne biner miyim acaba bilmiyorum. Bineriz herhalde. İleride bineriz. <laughs> Güzel güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Arkadaşlar kardeşimizin yumurtası da patlamak üzere yaklaştı. Son bir isteği kaldı. Bakalım son isteğinde içinden ne çıkacak onu da merak ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak onun yumurtasında. Sanıyorum arkadaşlar son isteğini verdi. Yemek istedi. Evet, bu da patladı arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkıyor kardeşimize. Vay, harika bir şey çıktı arkadaşlar. Şuna bakın. Kaplumbağa, kaplumbağa, rengarenk bir kaplumbağa dinozoru. <laughs> Nasıl bir dinozor bu? Kaplumbağaya benziyor ama çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı ve sevimli. Harika bir peti çıktı kardeşim. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar Adopt Me'de geldik bir güzel oyunumuzun daha sonuna. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer böyle petler açmamızı istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Biz de ona göre böyle daha güzel videolar çekelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.